Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel böğürtlenli bir brownie tarifi yapacağım. Bunun için kullanacağım malzemeler 200 gram kadar tereyağı kullanacağım. 160 gram kadar bitter ve sütlü çikolatam var. Bir bardak artı 2 yemek kaşığı kadar unum var. 50 gram kadar kakaom, 4 yumurtam var. 1 bardak artı 6 yemek kaşığı kadar da şekerim var. Bir de üzerine süslemek için böyle dondurulmuş böğürtlen kullanacağım. Hemen yapımına geçelim. İlk olarak çikolatamı ve tereyağımı benmari usulü eriteceğim. Unla kakaomu şimdi eleyeceğim. Şimdi tereyağlı bitter çikolatalı karışımıma teker teker yumurtalarımı ekleyeceğim. Şimdi ben karışımımı hazırladım. Böyle bir dikdörtgen borcamım vardı. Buna koyacağım. İlk önce yarısını koyup meyvelerimi dizeceğim. Daha sonra diğer yarısını da üstüne koyup tekrar üzerine meyveyle süsleyeceğim. Şimdi 170 derecedeki fırında 30-35 dakika kadar pişireceğim.